Şöyle bakacak olursak şöyle maşallah maşallah bu yükü, yani o kadar yük olmasına rağmen gübreleme konusunda iyiye gidiyoruz. Şu kadar sürgün yaptırmışız. Tane bağlamadan sonra maşallah şuralarda belli bak. Sürgünlerimiz bu kadar ağaçta yük olmasına rağmen yine de ağacın. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün su açmaya geldim. Şöyle bir küçük bir analiz yapalım, gezinti yapalım dedim tarlada. Havalar çok sıcak. 38-39 derece bir sıcaklık var şu an. Ağaçlarımız su ihtiyacı var. Toprakta da çok nem kalmadı artık böyle. Ağaçlara su vereceğim. Yarın yine şöyle bir küçük küçük gübreleme ve bugün Allah nasip ederse akşam üzeri taralla potasyum nitrat atacağım. Taneleri biraz çekirdeğe bağlama döneminde güçlendirmemiz lazım. Boru tamir etmiştim de suyu açtım şöyle. İçindeki kumlar şeyler aksın diye, temiz su gelsin diye. O da yavaş yavaş temizliyor kendini. Kapatalım artık, yeter. Evet. Şimdi işte ara yapılmadığı için, budanmadığı için maşallah şöyle görebilirsiniz. Dalların, ağaçların güzelliğini. Ağaçta çok yük var. Şöyle diyeyim. Yani bazı ağaçlarda, hemen her ağaçtan bahsetmeyelim de. Şöyle ağaçlarımızda meyveler hala şöyle belli oluyor. Güzel bir şekilde. Arada tabii böyle karabiber dökümleri olacak. Bu normal. Ağaç çünkü bakamayacağını dökecek yani. Bunun için bir telaş yapmamıza gerek yok. Genel olarak böyle. Şimdi şöyle şu ağacımız mesela güzel bir ağaçlarımızdan. Şöyle bakacak olursak verdiğimiz bitki besin elementlerinin ne kadar güzel çalıştığını bize gösteriyor.
Şimdi şu tarafı açtık yukarı doğru. Herhalde güzel basınçlı sulanır. Bu tarafta da var şöyle. Şunları da gezelim. İşte bu ağaçlarımız budama yapılmadı ve budamayla değil de bir de şöyle bir şey var. Çiçekten önce işte şöyle maşallah şöyle bayağı bir güzel gözüküyordur herhalde. Evet. Güzel. Bunları büyütmemiz lazım. Ağaçlarımızı. Bu bölgeyi çok seviyorum zeytin tarlamda ya. Şu aşağıki bölgeyi, şu ilerisini sevmiyorum çünkü orada çok kuruma var. Bu bölgeyi çok seviyorum. Çok tatlı bir görüntü var burada. Her sene böyle yani, buraları böyle. Maşallah. Bu yükü ağaçlar kaldırır. Çünkü besliyoruz, kuvvetlendiriyoruz. İçerisindeki palatırlar var. Şu ağacı da mesela bakalım bir. Şimdi bunları ben aldıracağım tek tek. Bir abi var, işimizi yapıyordu sağ olsun. O da başka işleri olduğu için. Sonra gelip şu palatırların hepsini aldıracağız. Şunlardan şunu mesela bırakacağız. Ağacın bu tarafını kapatsın diye. Belki daha sonra bunu teke düşürürüz. Evet. Şöyle. Tanelerimiz güzel. Yani verdiğimiz, yani en önemlisi benim için şu. En önemlisi, yani ben bu konuda tecrübe edindim. Sizlerle paylaşayım. Zeytinde şöyle biraz eğileyim de çok sıcak. Zeytinde yapmamız gereken en önemli şeylerden en başında gelen ne yapacağız? Çiçekten önce mutlaka ve mutlaka su vereceğiz. Bir gün su akıtacağız çiçekten önce. Bir gün su akıtacağız. Ertesi gün şekerle birlikte, akıllı şeker gübresiyle birlikte, normal şeker de olur. Arasında pek fark yok. Onların %10, %15, %20 bir fark var.
Şeker gübresi basacağız zeytinlerimize. Yani dölüme 5 kilo gelebilir. Dölüme 5 kilo, işte 5 dölüme bir çuval şeker alırsan 10 dölüme 50 kilo falan böyle. Bu şekilde şeker gübremizi basacağız. Mutlaka ve mutlaka bu çok önemli. Ben bu tarlaya şeker gübresi çok bastım. Şeyden önce, çiçekten önce, yani ağaçların meyve tutumunda çok önemli bir faydası olduğunu düşünüyorum. Tabii biz toprak altı gübresi atarken de şeker gübresi vermiştik ama bu Şubat ayındaydı. Ağaç bu dönemde strese girmeyip hem yukarıdan deniz yosunu, amino asit, işte kombi mombi ıvır zıvır bunları koyduk. Yapraktan verdik ama topraktan da şeker gübresini mutlaka verdik. Önümüzdeki yıl ne yapacağım? Şöyle diyeyim, önümüzdeki yıl MAP alacağım. Fosfor. Şekerle birlikte fosforu basacağım. Önümüzdeki yıl bunu yapacağım mutlaka. Çünkü belki toprak altı gübresine bilmiyorum para belki veremem. Devlet bu konuda destekleyecek mi bizi, ne yapacak bilmiyorum. Eğer devlet yarısını karşılarsa, öyle bir söylenti de vardı da doğru olur olmaz bilmiyorum. Gübrelerin yarısını karşılar, yarısını biz karşılarsak veya gübre fiyatlarını aşağı çekerlerse, bu tabi biraz zor ama o zaman atarım. Diğer türlü şeker ve fosfor atlayacağım mutlaka. Çünkü fosfor, yani tahlil tabii ki de yaptıracağım ama tahlilimize göre hareket edeceğiz ama tahminim fosfor atacağım bu sene. Çünkü bu yıl da atmıştım. Bu yıl DAP attık. DAP'ın içinde de 18-46 azot ve fosfor var. Potasyum yoktu. Bu yıl atarken çiçekten önce, önümüzdeki yıl Allah'ın izin verirse çiçekten önce atarken sadece MAP atmayı düşünüyorum. MAP'la şeker. Meyve bağlamada bence çok önemli bir etken olacak onlar. Her yıl denemekte fayda var. Ama en önemlisi ne? Önümüzdeki yıl buna siz de dahil olun. Budamayı yaptırmayalım. Budama kalsın. Zeytin ağaç meyve tutsun. Meyve tuttuktan sonra yaptıralım. Böylesi daha iyi olacak. Böylesi daha güzel olacak. Buna eminim. Bu şekilde yaparsak.
Maşallah. Maşallah şuradan gözüküyor. Şöyle tek tük karabiber dökümlerini aldırış etmiyorum artık. Çünkü bunların önüne geçilmiyor. Bunlar için de yapılacak pek bir şey olduğunu sanmıyorum. Öyle kombidir, mombidir, işte kalsiyum falan, tabi bunlar ağacın meyve bağlamasını kuvvetlendirecek, sapını şeyini kuvvetlendirecek ama şu karabiber dökümünü önleyeceğini sanmıyorum. Çünkü bunun bir ilacı yok yani. Bu tamamen hani destekleyebiliriz ama bununla ilgili bir çalışma da yok. Hani şu şunu dökmez, bu bunu dökmez diye bir şey de yok. Sadece ağaç bakamayacağını zaten dökecek. Bakamayacağını zaten bırakacak. Ondan sonra şöyle suyu da açalım bir. Ondan çok strese girmeye gerek yok. İçinde zaten var öyle karabiber dökümü fazla fazla. Biraz basınçlı mı geliyor acaba? Aşağılara biraz daha mı açsam acaba? Bilmedim ama. Şuradan bir iki sıra daha açalım alttan. Evet. Şöyle güneşten belki güzel gözükürler. Maşallah. İnşallah. İşte bunların aralarındakileri aldıracağım hep. Şöyle şu dal üstünde bulunan palatırların hepsi alınması lazım ki ağaç şöyle bir tane bırakabiliriz, iki tane bırakabiliriz. Geri kalan hepsi alınacak. Şöyle elle koparsak bile yeter. Hiçbir şey olmaz. Ağacın kuvvetini oraya gidecek kuvveti alsın şöyle. Bunun için bir iki kişi bakacağım. Şu biraz kuvvetli geliyor. Alttan bir iki sıra daha açalım. Hatta bölgenin hepsini açsak sular mı acaba? Zor sular ya. Yukarıdan aşağı mı açsak acaba?
Evet arkadaşlar, işte böyle ağaçlarımızın işte dediğim gibi neşesi yerinde, yapraklarımızın neşesi yerinde. Bunlara şu an ne yapacağız? Şimdi bunlara yapacağımız en güzel şey potasyum nitrat atacağız. Ardından bir hafta sonra bir bakır atacağım ben komple bahçelerime. Çünkü havalarda yağmurlardan dolayı, sıcaklıklardan dolayı halkalı leke şu an çalışıyor. Bu sıraları açacaktık. Halkalı lekeyi önlememiz lazım. Dağlık yerlerde çok önemli değil de ovalarda halkalı leke epey var. Yani oluyor. Onları atacağız. Evet. Şunları da açalım. Taraf sulansın. <clears throat> Ah. Evet. Şu kadar. Şunları da açalım. Herhalde güzel bir su var. Yani maşallah. Bilmiyorum, şöyle bir iyice bakmam lazım da. Şu tarlaya aslında en güzel toprak altı olduğu için basınç saati koymam lazım. Tam olarak ayarlayamıyoruz böyle olduğu zaman. Çek gitmeyecek, gidecek gitmeyecek derken. Şunu da açayım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi alınması lazım, yoksa ağacın kuvvetini alacak çok. Tabi bunların üstünde meyveler de var. Meyve yükü de var. Maşallah bunlar bile baya baya zeytin tutmuş ya. <laughs> Şuna bak. Palatırlara bak. Palatırları görüyorsunuz.